Evet arkadaşlar, herkes hoş geldi. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de oyunumuza devam ediyoruz. Roblox serimize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunu bitirme 50 milyon, biz 49 milyondayız. Bugün arkadaşlar 1 milyon TL yapıp tabii ki de oyundan kaçmayı, yani oyunu bitirmeyi planlıyoruz. Haydi bakalım. Gençler burayı yapan için neler dolduralım. Hop. Burayı da yapalım. Bu arada bugün günlerden cumartesi. Gençler 1 milyon yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Adamlar yapıyor, tamam, güzel. Neyse gençler, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz yani. Başka bu oyunu bitiren görmezsiniz. <laughs> Çünkü tek ben oynadığım için YouTuber'lar. Tabii şaka şaka. Evet gençler, hadi bakalım. Şimdi bakalım bunlar burada çalışacak. Bizim. Bakın. Şimdi adamların şeyine bakacağız arkadaşlar. Adamlar bok gibi yapmış. Bari yardım edin. Çok yardım ettik. Gençler biz tam karşısındayız bu arada. Hemen geldik. Burayı dolduralım. Evet gençler, şu anda bu arada kapı tam kapanmamış. Onu kapattım. Hemen burayı dolduralım arkadaşlar. Bu arada siz de kanala abone olup like atın. 16. Bu arada arkadaşlar size bir matematik sorusu soracağım. 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 artı Onda 1 eksi 1 bölü 4. Bir de bize ne hediye çeki. Şaka şaka arkadaşlar. Hediye çeki falan yok. Evet gençler, koyduk. Aha, bakın burası bitmiş. Bu arada 22 tane paintine. Burası bitmemiş. Altın bitmiş. Burası da bitmemiş. Hemen. Burası bitiyor. Gençler hemen koyalım. Bu arada adamlar tamam, güzel. Şimdi gençler ben bunların hepsini alacağım. Sonra gideceğim. Herhalde 1 milyona yeter diye şey yapıyorum. Bakın bunun 23.000 tanesi. Bunun tanesine bakıyoruz. 5200 artı. Bunun tanesi 850 artı. Bunun tanesi çok bir şey olacağını sanmıyorum. Evet, 26 artı. Bunun azıcık olabilir. 160. 1600. PC'yi kullan. 220. Tamam. Evet gençler, şimdi hepsini alıyorum. Al bakalım 1 milyon yapabilecek miyiz? Şimdi bu oyundan hedefimiz kaçmak. O yüzden kaçmaya şey yapacağız. Abo, adam bana yumruk attı. Abo, bu da bana yumruk attı. Evet gençler, 51 milyon. 51 milyon. Bu arada hala kayıtta mıyız? Kayıttayız. Gençler 51 milyon. 50 milyon. Gençler kaçıyoruz.
N I R.
You're such a friendly guy. I found a way to escape. Let's go.
Gençler, sonunda kaçıyoruz. Aha. Gençler, bu ne? Ne yapacağız? Burada. Bir yer buldum. Kanka, ne yapacağız burada? Gençler, bir yer buldum böyle. İnşallah doğru yoldan gidiyorumdur. Bir kaçış bulmam gerek. CD 4. İşime yarar belki. Tamam, kaçış yolunu patlatacağımız yeri buldum. Burada bir yer var. Geçelim yani. Bir kaçış yolu bulmamız lazım. Bu kilitliymiş. Oraya yerleştirdik. Evet gençler, patlattık. Bir tane adam var.
Yo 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 yo.
I am the danger.
I am the danger diyor. Ve bitti. Evet gençler, bitti valla. Oyun bitti. Herkese görüşürüz. Bye bye. Gençler, bye bye. Kanala abone olmayı unutmayın.